Evet arkadaşlar, burada olanlar. Evet. Ne sallayalım? Çekiyor zaten. Kayıtta. Abi ben kapatıyorum.
Abi normalde 213 rahat görüyor. 205-206 geçmedi.
Bak benim eski Tenere 205'i gördüydü. Bu 185'i geçmiyor.
Ya burada eğim vardı, biz bilemedik.
Valla belki de eğim vardı ama ben ona baktım şimdi de topa az gidiyor. Yattım 180-185 dedi. Yok. Ben öbürsüyle 205'i gördüm.
Ama beygir aynı mı?
Kapışıyorsunuz mu? Kapışıyorsunuz mu? Abi bana giriyordun ama ha.
Müthiş zevkli. Baktım Ali de geliyor. Ali de aşağı. Lan dönülmüyor, bir başladı.
Abi biz size ayak uyduramıyoruz ya.
Girme. Girme. İyice itene gitsin ama.
Lan tam girdim ananı sikim aşağıya doğru giriyorum dedim. Arkamdan da bu geliyor.
Ali durdu. Abi bana giriyordun ama.
Lan müthiş zevkli. Baktım Ali de geliyor. Ali de aşağı. Lan dönülmüyor.
Sen niye oradaydın?
Emrullah, set olmasaydı inerdik.
Set olmasaydı inerdik, bir de sonrakinde de düşüyor.
Buraya başka bir zaman geliriz, gezeriz.
Ne abi bu?
Burama bak. Şuradan adamın olduğu yerde kapı var. Oradan bir giriyorsun, en üst kata kadar çıkıyor.
Ha. Vallahi içeride.
Mağaranın içinde.
Ha, içeride insanlar var.
İçeride insanlar var. Böyle oda oda. Şu sol taraftaki camın orada mesela bir şey var, hapishane gibi. Belki 20 tane oda var. Altlı üstlü böyle.
He.
Oda oda şey yapmışlar.
<laughs> Yüksek olmazsa çıkılır da.
Ulan çık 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 yoruluyorsun zaten amına koyayım oraya çıkana kadar.
He, yoruldum burada.
Abiye söyle de binelim.